Ezan, minarede veya mescidin dışında okunur. Mescidin içinde okunmaz. Telhin ile yani kelimeleri bozacak şekilde uzatarak teganni yapmak mekruhtur. Arabiden başka dil ile ezan okunmaz. Hindiye de diyor ki, müezzinin sesini takatinden fazla yükseltmesi mekruhtur. İbni Abidin rahimehullahü teala diyor ki, ezanın Uzaklardan işitilmesi için müezzinin yüksek yere çıkıp okuması sünnettir. Birkaç müezzinin bir ezanı birlikte okumaları caizdir. Alimlerin bu yazılarından anlaşılıyor ki hoparlörle ezan, kamet okumak ve namaz kıldırmak bid'attir. Bid'at işlemek büyük günahtır. Hadisi şerifte bid'at işleyenin hiçbir ibadeti kabul olmaz buyuruldu. Hoparlörün sesi insanın sesine çok benziyor ise de insan sesinin kendisi değildir. Mıknatısın hareket ettirdiği parçalardan hasıl olan sestir. Yüksek yere çıkıp ayakta duran insanın sesi değildir. Hoparlörleri minarenin çatının sağına soluna arka tarafına koyarak sesin kıbleye doğru çıkmaması da ayrıca günah olmaktadır. Sesin uzaklara ulaşmasına ve hoparlörün tırmalayıcı metalik sesine ihtiyaç da yoktur. Çünkü her mahallede mescit yapmak vaciptir. Her mahallede ezan okunacak, her evden mahallesinin ezanı işitilecektir. Hazin olan insan sesleri uzaklardan işitilmekte, kalplere ve ruhlara tesir etmekte, imanları tazelemektedir. Müezzin ezanı ve imam efendi kıraati, cami civarında bulunan ve camideki cemaate işittirecek kadar tabii sesleriyle okur. Uzaklardan işitilmesi için kendilerini zorlamaları mekruhtur. Hoparlör kullanmaya lüzum olmadığı buradan da anlaşılmaktadır. Hülasa, hoparlör denilen borudan çıkan ses ezan değildir. Müezzin efendinin ağzından çıkan ses ezanı Muhammedidir. Büyük İslam alimi Ebu Nuaym İsfahani'nin Hilyetül Evliya kitabındaki hadisi i şerifte çalgıdan çıkan ezan sesi şeytan ezanıdır. Bunu okuyanlar şeytanın müezzinleridir buyuruldu. Bazı din cahilleri hoparlörün faydalı olduğunu, sesi uzaklara götürdüğünü söylüyorlar. Peygamberimiz ibadetleri benden ve hesabımdan gördüğünüz gibi yapınız İbadetlerde değişiklik yapanlara bidat ehli denir. Bidat sahipleri muhakkak cehenneme gidecektir. Bunların hiçbir ibadetleri kabul olmaz, buyurdu. İbadetlere faydalı şeyler ilave ediyoruz demek doğru değildir. Böyle sözler din düşmanlarının yalanlarıdır.